on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü'nde Mersin Şehitliği'nde duygulandıran tören.
Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanım, çok kıymetli gazilerimiz ve değerli konuklarımız.
on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz altıncı yılı dolayısıyla Mersin Şehitliği'nde tören düzenlendi. Törende protokol üyeleri şehit mezarlarına karanfiller bırakıp dua ederken şehit anneleri ise terörü lanetledi. Mersin protokolü, vatandaşlar, askerler ve öğrenciler on sekiz Mart şehitlerini Akbelen Mezarlığı içindeki Mersin Şehitliği'nde düzenlenen törenle andı. Şehitlik anıtı önünde gerçekleştirilen törene Mersin Valisi Ali İhsan Su, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, milletvekilleri, şehit yakınları ve gaziler katıldı. Anıta çelenk sunumuyla başlayan törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali Su şeref defterini imzaladı.
Bugün de yaptığınız bu büyük fedakarlığın idrakinde olduğumuzu, bizlere verdiğiniz gücün bilincinde olduğumuzu bir kez daha vurgulamak üzere huzurunuzdayız. Milletimizin gönlünden sonsuza dek yaşamaya devam edeceğiniz sözünü yineleyerek siz aziz şehitlerimizi sonsuz şükran, minnet ve rahmetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Uhud, Bedir, Hendek şehitleriyle haşr ve cemile ya Rabbi. El Fatiha.
Hiçbir şey söyleyecek bir şey bulamıyorum ki. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Ne, di ne diyeceğim bilmiyorum yani. Ne diyeceğim bilmiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Zaten dünden beri kahroldum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama ne mutlu ki onlara. Böyle bir mertebeye kazandılar. Ne mutlu ki. Rabbim bu acıyı bize onlar nasıl yaşattıysa onlar bizden daha fazlasını yaşasın. Başka bir şey demiyorum yani o terörlere. Kahrolsunlar. Başka bir şey diyecek bir şey bulamıyorum.